Biraz odaklanıyorum. Ben Sendai'ye tıklayacağım. Oo, tahmine bak. Mahmut dur, tahmin yapma. Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber GeoGuessr'da rakiplerimizi anlatarak yenmeye çalışacağım. Evet, oyun apar topar başladı. Ben de böyle bir anda doğruldum falan. Bir süredir rakip bekliyordum. Gerçekten rakip aranıyor. Burası bu arada Şili'nin bir şehri falan mı? Yalnız arabaya bak. Hangisi? Antofagasta falan mı? O tarz bir yere benzettim. Bas Minerio diyor. Şurada yazar mı? Hafif adım atacağım. Şu karşıdaki arabayı görebiliriz belki, okuyabiliriz. Yok, önemli bir şey yazmıyor. Nokta CL'yi gördüm zaten. Orada domain adresini. Burada bir şehir adı yazar mı onu bilmiyorum. Biraz bakacağım, şöyle bir toparlandım. Etraftaki dağlar falan böyle ağaçsız olduğu için dedim ki oraları bir yere tahmin yapayım. Ya bugün gerçekten iyi maçlar çıkarmak istiyorum. Bu serideki tüm videolar çok hoşuma gidiyor. Nedense 1300 olma videolarının hepsinde acayip eğlenceli maçlar geçti. O yüzden içime çok siniyor. Bu maçların da o şekilde tryhard olmasını istiyorum. O yüzden çabam ve mücadelem devam ediyor kaldığı yerden. Bir şehir adı hala bulamadım. Belki daha hızlı gidip şuradaki bir tabela aramalıyız. Hiç etrafa bakmadan. Burada bir şey buldum. Rio Cristal falan yazıyor ama yine bir şey değil bence. Ben yine Antofagasta'ya bir tahmin yapacağım. Hem yolun açıları falan da bir tık uyuyor diye. Buralara tahmin yaptık. Aynen Antofagasta'ymış. En başta keşke bassaydım. Rakibe biraz zaman <laughs> vermiş oldum ama Antofagasta'yı tanıdık ve Antofagasta demeye devam edeceğim. Şimdi bu nasıl bir hayvan ya? Garip bir köpek sanırım. Birbirine eklemeli beton yolları gördüm. Tayland alfabesi var. 080 yazıyor. 080 yanlış bilmiyorsam telefon numarası. O yüzden o bölgesel değil. Tayland'ın biraz daha buraları olduğunu düşünüyorum. Yes, çok iyi <laughs> tahmin yaptım abi, bir şey diyeyim mi? Yani çok uzakta dağlar görmüştüm şu taraflarda, tepeler. Bir de kurak bir yeriydi, o yüzden böyle tahmin yaptım. Adam da GG dedi. Teşekkür ederim. Bakü. Adamın Meksika'sı kuvvetliymiş. Bizim taraftan o da. Panama'sı ve Yeni Zelanda'sı kuvvetli. Tamam. Burada bir çatışma olacak. Adamın da Amerika'sı güçsüz bölgelerinden biriydi bu arada. Onu da gördüm arada. Ve şu anda Amerika'dayız gibi duruyor. Ne yazıyor? Post consumer yok. Önemli bir şey yazmıyor. Recycle material falan diyor. Moving oyunlarda önemli olan nereye bakacağınızı bilmek. Birçoğunuz biliyorum moving oynamayı çok seviyor. O yüzden moving ile ilgili dikkat etmeniz gereken öyle yaldır yaldır her yazıyı okumamak. Koşup koşup böyle sağda solda yazı aramayın. Daha bakmanız gereken yerleri bilin diyorum. Mesela burada çöp kutusunu okuyorum ben. Çöp kutusunda yan tarafı ne oluyor? Başa aldı beni. Yanlışlıkla mı? Neden beni başa aldı? Ben hiçbir şey basmadım ha. Bir tuşa falan mı bastım yanlışlıkla? Çok ilginç. Speed limit 35 yazıyor. Tamam, her türlü Amerika'dayız zaten. Kanada hissi zayıftı. Ya biraz daha ön plakalar da gördük. Ya bu taraflar olduğunu düşünüyorum aslında. Virginia falan. Bayağı bir yeşillik. Acaba dedim daha kuzey olabilir mi? O yüzden onu bekletiyorum. O yüzden bakıyorum etrafa. Bak bu arabaların ön plakaları yok abi, bir saniye. Bu arabaların ön plakaları yok. Çoğunda yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Bu ileridekinde de yok. Hiçbirinde ön plaka yok bunların. Allah Allah. Eyalet falan mı değiştirdik biz? Zaten arabalar hareket eder biliyorsunuz. Performans faktörü diyor. Performans faktörü zaten alakası faktörü yazıyordu ama ben faktörü diye bir şaka yapacaktım. Vazgeçtim şaka yoldayken. Biraz ilerleyeyim bakayım. Aha, araba kaza mı yapmış? Bu ne böyle? Araba buraya girmiş. Garip bir durum var orada. Okunmuyor. Maalesef. Abi Tohrot. Miroslav Stohrot. Aha bir şey buldum. North 49. Diamond şeklindeydi. Welcome to Harrisburg. Yani hangi eyaletteysek Harrisburg diye bir yerdeyiz. New Harrisburg'daymışız. Harrisburg NC. Ha, North Carolina diyorsun. Tamam. Harrisburg'u görebilir miyiz? Harrisburg büyük bir yer olabilir bu arada. Her yerde tabelaları falan var çünkü.
Ufak arayacağım şöyle. Yoksa da çok zorlamayacağım. Kenansville diye bir yer var. Çok ilginç. Aa, Concord. Bak çöp kenarında yazıyordu. North Carolina Concord. Adam Concord'u bulmuş. Bayağı iyi tahmin yapıyor bu arada. 5K'ya yakın mı yapacak bu? Aynen. Helal olsun. Harrisburg küçükmüş ya. Bu bölgenin Charlotte'un dışında bir yermiş. Eskiden şey vardı. Concord www.concord.com.tr diye bir şey vardı. Ben niye şu an bunu söyledim bilmiyorum. Televizyonda falan böyle tablet satarlardı. Bilen biliyordur. Bu seriyi bu arada 1300 yolundaki seriyi beğeniyorsanız onu da beğenmeyi unutmayın. Benim videoların sonunu izliyor musunuz bilmiyorum ama her videonun sonuna bir tane böyle şakalı bir şey koyuyorum. Onların yani %90 ihtimalle falan bir şey koyuyorum denk gelirse. Alakasız yani şakalı da olmak zorunda değil. Bir şey koyuyorum böyle bir video. Video ile alakalı, alakasız. Onları görüyor musunuz bilmiyorum. Çıkıyor birazcık. Valla burası Filipin gibiydi. Keşke dönmeseydim başa. Yol saçma sapan bir yere gitti bir noktadan itibaren. Sultan Kudarat mı? Barangay. Sultan Kudarat diye bir yerdeyiz belli ki. Ben buraya gelmiştim zaten daha önce. Düz çatılı tuktuklar gördüm. Sultan Kudarat. Bu ben. Allah, Kudarat çıkmaz ya. Güney olduğunu düşünüyorum da. Cagayan de oraya tıkladım. Tamam, güneyindeyiz. Biz daha yakınız. President Quirino. Vay vay, mekanın adına bak. Kudarat nerede peki? Kudarat diye bir yer yok. Şimdi etrafta özellikle tuktukları fark ettim. Bir de yollar betondu. Hani dil de böyle hem İspanyolca hem İngilizce gibi. Filipin'in öyle kendine has bir dili var ya, ondan vardı mesela. Ondan sonra mimari evler çatıydı. Yine Güneydoğu Asya, o Asya havaları da vardı. Bu sefer oynamadan önce biraz baktım yani böyle taze bilgiyle girmeye çalıştım. Birkaç tane ülkeye falan çalışıp girdim. Ama daha o ülkeler pek gelmedi. Meksika'ya falan bakmıştım ya da bu ne, Kamboçya falan mı ya? Ben tahmin mi yapsam? Anlayamadım ki. Emin olsam yapacağım da. Evler çok Kamboçya'yı andırmadı ya. Brezilya gibi falan geldi bir anda. Bakayım Google arabasına. Google arabası da gözükmüyor. Bura ne böyle ya? Garip bir yerdeyiz ha. Şu ev bak. Futbol sahası falan da var. Aynen baksana. Brezilya ya. Yani Kamboçya'da voleybol bile daha çok oynanıyor futboldan. O yüzden futbol olmadığını düşünüyorum. Burada telefon numaraları yazıyor. Sabit telefon numarası yok. Elektrik direklerine bakacağım şimdi. Bir boya moya bir şey var mı? Görünürde o tarz bir şey de yok. İlginç bir Brezilya. Aha bir şey buldum. AP tamam. AP burası. Amapa. Porto Grande şurası. Nova Esperança. Nova Esperança'yı aramayacağım. Direkt tıklayacağım. Rakip ne yapacak tahmin bakıyorum. Adam bir şeyler bulmuş mu çok merak ettim ama kuzeyine bakın zoomlamış. Muhtemelen bir şeyler bulmuş o da. Bu ne, bir yazı buldu. Yazar mı eyaletin adı falan? Yo, Amazon'a tıkladı. Aa, yaklaştı bana doğru. Ben ama 5K'ya yakınım, o yüzden çok yakınım. 2000 vurdum. İlk oyunu kazanırsak çok iyi olur ya. 1300 maçları çok zor geçiyor bu arada. Uzun zamandır bu seviyelerde tryhard oynamadığım için birazcık zorlanıyorum. Bu ne böyle bu arada? Şu Queensland boyası. Queensland'ın o zaman buralarında falan mıyız? Çok yeşil geldi. Yeni Zelanda gibi bir his vardı yani. Ama boyalar falan Queensland'ti ya. Queensland. O duvarda böyle ipucu videomda bahsetmiştim. Siyah bir tane boya var. Çapraz bir şekilde yazılar yazıyor. Bak adam Yeni Zelanda diyor. Gördünüz mü? Yeni Zelanda aşırı benziyor. Orada kazanacağız oyunu. Süper. Yes. İlk oyunu kazanıyoruz.
GG diyorum burada. Rakip de şaşırdı. Yeni Zelanda'ya benziyor demiştim. Bakın adamın 3000 tane düellosu var ve adam oyunun en iyi oyuncusu, yani 1200 puanı falan var. Adam bile karıştırdı yani. Bu rakiplerde her an hata olabilir. Siz de oyunlar boyunca stabil bir şekilde kaliteli oyununuzu devam ettirmeye çalışın. Ve benim söylediğim ipuçlarını dikkatle dinleyin. Bir sonraki maça geçiyoruz. Karşımızda United Kingdom'dan bir adam var. Bak klanı da bayağı iyiymiş. Yani bizim klan dünyada sıralamada diye biliyorum ben. Kolombiya'sı, Avustralya'sı, Malezya'sı iyiymiş. Rusya falan, Tayland, Rusya ve Amerika'sı kötü olması iyi, büyük ülkeler. <laughs> İspanyol avlanmak yasaktır tabelası. <laughs> Ama burası şöyle bakınca da İspanya ya. Bir dakika, böyle bakınca pek İspanya gibi durmuyor ama şöyle bakınca çok İspanya. Böyle bakınca da İspanya gibi, şundan dolayı olabilir. Bir de ama bir Kolombiyamsı bir hava da var. Garip ya, dünya garip gerçekten. Akdeniz ağaçları tarzı ağaçlar da var. O yüzden buralara tıklayacağım. Portekiz'e yakın çıktı, çok ilginç. Viti Gudino. İlk round için bayağı hasar aldık abi. İspanya neden bu kadar sıkıntı yaptı? Keşke İspanya yazısının ortasına tıklasaydım. Siz neler yapıyorsunuz bu arada? Günleriniz nasıl geçiyor? Onu da yorumlarda belirtin. Ben de merak ediyorum. Etkileşimde kalmak güzel oluyor. Seviyorum. Allah, yanlışlıkla sayıya bastım. Cheerful Glacier ha. Hadi bakalım. Aşağıda sular falan var. Bir şey değil mi? Burası bu sefer Yeni Zelanda olabilir ha. Güney Adası. Çok düz bir yer bu arada. Şöyle Alessandra falan buralar olabilir. Oo, Auckland civarıymış. En düzlük yerleri. Ben bu kadar da dememiştim ama bir de buralar var yani. Gerçi buralarda tepelikler var ya. Ben biraz tahminim kötü çıktı. Şuralara falan tıklayabilirdim. En mantıklısı. Bu ne böyle? Bu ne harbiden? Ben bir de bu arada bir şey fark ettim. Videoları editlerken fark ediyorum. Kendi kendime bazen konum başlıyor. Bu ne böyle diyorum. Yani onu idare edin. Bundan sonra keşke söylemeseydim. Farkına varacaksınız bundan sonra ama <laughs> hep böyle bir bu ne böyle diye tepki vererek başlıyorum. Valla Fransa, Slovenya, Çekya bunlardan biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden Almanya'ya tıklayacağım. Hedge olsun diye. Hedge kelimesini de bilmiyorsanız. İtalya mı? Oha, adam da bildi bu arada. İtalya'ya dair ne vardı ki? Yolların iki tarafı beyazdı. Ortasında bir şerit yoktu. Acaba oradan mı bildi diye düşünüyorum şu anda. Benim aklıma gelmemişti şahsen. Bu ne böyle? Sarı şey var. Çubuk var. Evlere bakayım şöyle ileride. New England şu NT mi yazıyor şurada? NT. Northern Territories'in NT'si olabilir mi? Buralar Northern Territories değildir. Northwest Territories daha doğrusu. Burası olsa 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 burası neresidir biliyor musunuz? Michigan falandır. Kentucky okey. Kentucky. Kabul edilebilir. Understandable, have a nice day diyorum. Bak burada ne yazıyor? Well close farm. Farm mi yazıyor? Well close farm. Hangi dil bu ya? Ortam Alman gibi ama anlayamadım. Danger falan yazıyor. Arabanın direksiyonu ne tarafta? Onu görebilir miyiz? Göremedik değil mi? Yok, onu da göremiyorum. Evler birazcık British'i anımsattı aslında. Ha bak şuradaki tabelalar da benziyor. İrlanda, British falan. Tıkladım. Tamam, güzel. Biz daha yakınız. İlk hasarı verdik adama. 927 vurdum. Güzel bir başlangıç. Konum dedektifi videoları için bana konum yolladıysanız, hani yayında söyledim, videoda da söyleyeyim. Ben hani hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Birileri bana yardım falan mı etsin bu konuda bilmiyorum onda. Hangi birini seçeceğim artık ben şaşırdım. Bir de çok fazla geldi. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Çekya Bolard'ı gördüm. Çekya'ya tıkladım. Adam Polonya'ya tıkladı. Baya kötü tahmin yaptı. Bu adamı yenebiliriz gibi geldi ya. Şu an var ya, bu Polonya tahmininden sonra adamı gözüme kestirdim, öyle söyleyeyim. İlk roundlarda adam bayağı iyiydi ama. Şimdi burada Ukrayna'yı da yapalım biz. Ukrayna'da bu arada şu doğu taraflarında çok fazla coverage yok. Kırım'da zaten yok. Bu civarlarda da çok yok. Genelde bu tarafa kalmaya çalışın ama ben nedense biraz böyle buralara tıkladım. Nedense, çünkü hissiyatım o yöndeymiş demek ki. <laughs> Buradaki kısıtlı coverage'lardan biriydi. Çıkan yer sanırım. Öyle durum bu. Yani konum dedektifinde dediğim gibi çok da vakit alan şeyler yine bug oldu. Geçen videoda bir kere başıma gelmişti. Bu ne? Bak bu sefer İsveç, Finlandiya, o tarz, Estonya falan. Finlandiya çıktı. Kaybediyorum galiba. Kaybettim ya. Ah. Abi İsveç gibi gelmişti. Yine oyun beni attı oyundan ya. Hiç sıkıntı yapmadan NMPZ ile devam ediyorum. Yine aynı adam geldi. Şimdi sen intikamımı almadın mı ben peki? Ne yapacağız o zaman? Kuzey doğu yönünde bir yol. B1'e tıklayacağım. Hadi bakalım. Aa, adam Oman'a gidiyor. Ben hiç Oman'ı düşünmedim ya. Yapma ya. Çok düz geldi ya. Namibya gibi gelmişti bana. Soru işareti falan atıyor bir de ya. Burası da neresi bilmiyorum. İspanya'ya tıkladım valla. Meksika'da çıkabilir. Şu kaktüs galiba ya. Meksika çıkacak. Güney Afrika mı? Meksika çıktı. Kaktüsü sonradan gördüm. Bir dakika odaklanayım ben biraz. Biraz odaklanıyorum. Tamam, o Ekvador. Güzel. Biraz odaklanıyorum. Ekvador round'uydu zaten. Onu hatırlayan var mıdır o efsanevi günü? Onu o zaman kanal tabii 1000 abonesi falan vardı. Bilen yoktur da. Öyle bir muhabbet vardı. Illinois'u buralara tıkladım. Hızlı tahmin. Bir tane daha. Amerika olduğunu düşünüyorum Kanada'dan ziyade. Aslında Kanada hissi var ama daha çok Amerika'ya benzettim ben. Rakip Oklahoma'ya dedi. Daha yakın. Bir tane round'u atladım. Rezaletti çünkü. Güzel, Meksika'dayız. Bu ne böyle ya? Tundra gibi. Yani çok öyle değildi. Kanada gibi ya bu. Ne desek, şöyle falan mı desek? Yes, ben daha yakınım. Kazanır mıyım? Kazandım be, oh. İntikam alındı ya. Neyse bunu hızlı geçmişimdir ben bu NMPZ'yi. Bir tane daha moving oynayalım. Aha, karşıma Mahmut Yıldız geldi. Mahmut'un reytingi ne kadar yüksek. Mahmut'u ben niye tanımıyorum? Mahmut'a çok selamlar. La Mancha yazıyor. Castilla La Mancha. Castilla La Mancha neresiydi? Şöyle bakayım. Castilla La Mancha bölgesindeymişiz. Castilla La Mancha aynen bu bölgeymiş. Bu bölge. Buralara tıklayacağım. Bayağı bir büyük bir bölge bu arada Castilla La Mancha. Selam yazayım Mahmut'a. Vay be, istesem oynayamazdım seninle diyor. Haydi. <laughs> Oo, Mahmut'un tahmin yalnız. Abi yanlış bölgeden Mahmut yakışmıyor. Ya var ya, videoları benden, oyunu falan Mahmut ben öyle midir bilmiyorum ama benden mesela Apirot var. Bilen biliyordur belki. İşte oyunu ben senden gördüm ve falan diyor. Beni yeniyor bazen böyle işte yayınlarda falan oynuyoruz. Beni yeniyor. Ondan sonra puanı yüksek, benden yüksek oluyor falan. Öyle şeylerde ben aşırı mutlu oluyorum. Böyle diyorum işte zaten kanalı açma amaçlarımdan biri de oydu. Daha çok insanın bu oyuna ulaşması ve Türkiye'de daha iyi oyuncuların çıkması. Böyle oyuncuları görünce bayağı mutlu oluyorum. Mahmut'un da böyle puanı yüksekmiş falan. Daha önce görmediğim biri ama o beni tanıyormuş. Böyle bir mutlu oldum yani. Tahmin edersiniz belki. Daha önce benzer bir durum yaşayan varsa hayatta herhangi bir konuda beni anlayacaktır. Aksi takdirde anlaması zor bir duygu. Yalnız Rusya'da burası. Telefon, Şasti falan yazıyor. Valla ne bu ya böyle? Burası neresi tam kestiremedim ben ya. Şöyle falan yapacağım tahminimi.
Oo, bayağı doğu çıktı. Bu kadar doğu beklemiyordum ya. Yani buralar diye düşünmüştüm açıkçası. Yalan olmasın. Yekaterinburg'la Kazan arası diye düşündüm. Ama daha yeşillik diye doğusuna tıkladım. Buralar mantıklıymış. Güzel Amerika geldi bu arada. Ya da Kanada. Öyle gözüküyor. Ama garip bir Amerika Kanada. Arabalarda ön plaka var mı? Plaka var. Tamam. Hayden Homes yazıyor. Önemli bir şey değil. In audio. Tamam. Önemli bir şey değil bu da. Eyalet adı yazmıyor. Burada yazar mı? Welcome to Nampa. Yaz eyalet adını. Yazmıyor. <laughs> Nampa'daymışız ama onu öğrenmiş olduk. Tabelaların arkasında yazıyor. Yine önemli bir şey yazmıyor. Idaho yazıyor bu arada. Allah. Alarm çaldı. Idaho. Idaho burası. Nampo diye bir yerdeydik. Onu şu an çok aramayacağım. Arasam mı emin olamadım. Bir tur baktım Nampa, tamam buldum. Bakalım Mahmut ne diyecek? <laughs> Burası Muş yazdı bu arada Mahmut. Alarm çalınca kamera kapandı. Kamera kapatınca kayıtları yeniden başlattım. Arada böyle bir boşluk oldu. Idaho yazısından Nampa'yı hızlı bulduk Allah'tan. Şu anda Dakota'ya tıkladı Mahmut bu arada. Güney Dakota'ya ben daha iyi tahmin yaptım. Ya birazcık dengeledik o şeyi. Mahmut'un şakaydı, gülelim ayıp olmasın. Gerçekte de güldük zaten. Yalan da olmamış olur. Burası da Birleşik Arap Emirlikleri mi? Bu tarz gözüküyor. Yanılmıyorum değil mi? Sanki öyle gözüküyor. Tıklayacağım o yüzden. Tıkladım Dubai'nin biraz dışına. Aha, Mahmut ağlama emojisi yaptı da biraz rolleniyor gibi geldi. Aynen. Ben bilirim onu. Ben bilmiyorum ya burayı, tahmini o. Şeyi o. Hareketi. Aa, Oman'a tıkladı bu arada. Jenerasyon 3 Oman'da yok. 4 ile beraber geldi. O yüzden orada bir karışıklık oldu. Şimdi bakalım. Tamam. X. Cancelo, İtalyanca, Nola Marigliano yazıyor. SS7. SS7'yi bulabilir miyiz? Bulabiliriz belki. SS9 var burada. 12 var. 1 var. SS 162 var. Valle Caudina diye bir şey var. Yani bunları nasıl bulabiliriz bilmiyorum. Cancelo, Nola. Belki ileride daha büyük şehirlerin isimlerini, bildiğimiz şehirlerin isimlerini görsek güzel olabilir. Serra, Gaudello, Cancelo, Villa. Aa, bunların hiçbirini bilmiyorum ben ya. Benim cehaletimi anlamadım da bu şehirler ne? Bis var. Villa Literno. Yani bu ortamı da falan da bir garip. Campania, Anas, Zona, Nola. Bir bakayım ya şöyle şunlara. SS92 var. SS162 var. 166'yı buldum. 16 var. Bu karışık ya. SS6'yı buldum. SS7'yi buldum bu arada. Bu SS uzun gidiyor bildiğim kadarıyla. Ama bu SS7'yi takip edersek belki bir şey çıkar. Nola vardı. 165 var. SS7 devam ettiği yola bakıyorum. Grassano, Miglanicio yok muydu? Marigliano vardı. Grassano, Villa Literno. Villa Literno
El campo lleva su equipo como capitán.
162. 169 var ya, şu SS 169'u bulamadım. 169'u bulamadım. 162'yi bulamadım. 169 var. SS7 devam ediyor bayağı ya. Maranola. SS7 nereye kadar devam ediyor? Burada var. Marino var. Marigliano var. Ama dediğim aradığım yerler yok ya. İnanın bulamadım ya. Tıklayacağım abi. Çarpı 1.5 artık. Bak benzer yerlerde. Mahmut'ta. Mahmut'un güçlü olduğu ülkelere bak. Senegal, Ekvador, Kore. Helal olsun Mahmut ya. Bak Rusya'sı iyiymiş. Gerçekten takdir ettim. İtalya'sı da iyiymiş. İtalya'dayız. Demek ki yakınız.
Ben daha yakınım. Buralarmış ya. Birazcık mantıksal yani. İleride dağlar vardı. SS7'yi bulduk. Oradan tahmin yaptık. <laughs> Mahmut da benzer bir fikir yürüttü. Burada Japonya'dayız. Yan plate'ler var. Tohoku olsa gerek. Tohoku'da bu tarz pirinçli falan yer neresi olabilir ya? Bu bölgelerde şuralar, buralarda oluyor sanırım. Birçok yeri olabilir aslında. Ben Sendai'ye tıklayacağım. Oo, tahmine bak. İnanılmaz tahmin yaptım. Mahmut da... Aa, Türkiye geldi. Eyvah. Mahmut dur. Mahmut dur, tahmin yapma. Bir dakika. Kırkağaç Sokağı İzmir. İzmir sokak tabelası gördüm. Tıkladım. Mahmut bulamaz umarım. Gergin bir anlar. Gergin bir anlar. Nereye tahmin yapacak çok merak ettim. Çanakkale'ye tıkladı. Yakın ya, sıkıntı yok. Biz İzmir tahmini yaptık. Biraz daha yakınız. <laughs> İnanılmaz maç oluyor ya. Mahmut eline sağlık. Videonun bir yerine Mahmut sayacı mı koysaydım ya? Binlerce kez söylemiş olabilirim çünkü. Aa, bu ne böyle? Güney Avustralya şeylerinden var. Elektrik direklerinden var. Hızlı tahmin yaptım. Sıkıntı çıkabilir belki Mahmut bilmiyordur diye de. Puanı yüksek, daha biliyor olma ihtimali çok yüksek. Aynen. Elektrik direğine de bir zoom yaptı zaten. Aa, New South Wales dedi. Ben daha yakınım. Kazanıyorum be. Yes. Kazandım. Burada Mahmut'a teşekkür ediyorum. Burada birazcık o elektrik direklerini falan kullandım. Bir şeyler yaptım, yendim. Vallahi allem ettim, kullem ettim, yendim. Ama çok da iyi oyun oldu. Gerçekten. Diyorum bak, bu seri büyüsü var abi. Büyüsü var. 1300 olma videosunun büyüsü var. İnanılmaz oldu video. Hepinizi beğenmeye ve yorumlara davet ediyorum. Arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kazan.
Kaybet, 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 kaybet.
Dene.
Dene yanıl, bir daha dene, bir daha yanıl.
Dene yapmadım demezsin.
1300
Puan olana kadar. Böyle devam.